Geldik sokak röportajına. Muhalif dayı genci dövecekti. Git ulan, ortalık birbirine girdi sokak röportajları. Yürü be.
Kılıçdaroğlu'nun tek bir sıkıntısı var şu an, LGBT'ye destek veriyor. Biz ona çok karşıyız.
Derdini sikeyim ben.
Biz Kürtler olarak ona çok karşıyız. LGBT olmasın.
Biz Kürtler olarak ona çok karşıyız derken bütün Kürtlerden bahsediyor.
Sen Müslüman bir ülkedeysen LGBT destek veremezsin.
Yok ya.
Adam herkes özgür olacak diyor.
Aynen abi, Müslüman ülkedeyiz. O zaman erkekten hoşlanan adamlar kadınla seviştirilsin zorla. Değil mi? Çok mantıklı bu arada. <laughs> Sizi kim ben? Orta Doğu atmıkları devam.
Bu değil işte. Nedir? Sana bugün meclise sunuyorlar.
Destek vermek dediğin yani kapatılmasın diyor herhalde şey yap.
Bugün meclise sunacaklar. Bak bugün meclise sunacaklar.
İstediği gibi değil mi?
Eskişehir'den, Bursa'dan bunlar milletvekili çıkarttı, meclise sunacak. Biz bunu HDP'de gördük. Geçtiği şeylerde milletvekili adaylarda gördük biz. 7 Haziran'da oldu bunlar.
Sen diyorsun ki destek vermesini istemiyorum diyorsun.
Destek vermesini istemiyorum LGBT'ye. Çünkü burası Müslüman bir ülkedir. Bunu artık bilin yani.
Zaten Müslümanlık adı altında bu ülke bu hale gelmedi mi yani?
Yani beyefendiler de diyor ki LGBT'ye varana kadar birçok şey var diyor.
LGBT olduğu halde şu an Avrupa'ya
Birçok şey var diyor yani.
Bak, sapkınlık nedir? Hemen göstereyim abi. Sapkınlık nedir? Biz çoğunluk olarak erkekler kadınlardan hoşlanıyoruz. Ya çoğunluk elimizde. Yani manyaklık buradan başlıyor kanka. Biz çoğunluk olarak erkekler kadınlardan hoşlanıyoruz. Onlar erkeklerden hoşlanıyor. Hayır, onlar erkekle sevişemez. Onlar benim gibi kadınla sevişecek. Manyak mısınız lan siz? İşiniz mi yok lan sizin? Manyak mısınız oğlum siz? Hayır, illa kadınla seviştireceğim. Deli misiniz lan siz? Ya bu şekilde insanları evlendiriyorlar falan, biliyorsun değil mi? Oğlum erkekle yapacak hali yok. Kadınla evlenecek tabii. Bat evlendiriyor. Nasıl bitiyor evlilikler biliyor musun? Ben biliyorum. <laughs> Bir Orta Doğu atmığı olmadığım için tanıdığım insanlar var bu şekilde. Evet, devam.
Ama var bir sürü şey var. Ne yani? LGBT'de sana ne? O kendi özel şeysi.
Yok, evlilik falan onunla alakası yok ya. Sadece demişlerdir ki hani özgür olsunlar demişlerdi.
Zevcican yapacaklar.
Hani
Zaten herkes özgür. Görüyorsunuz. Çoğu kişine bakıyorum işte.
yoksa kadın kadına ya da erkek erkeğe evlilik falan onu savunmuyor yani.
Çoğu kişiyi görüyoruz. Meclise dahi.
Soğan 30 lira. Maşallah var. Allah uzun ömürler versin. Bir soğan 30 lira, bir patates 20 lira.
Evet.
Maşallah var. Bir ekmek 2 liraydı.
Gürkan.
Yemeyeceksin amca, öyle diyorlar ya hani.
Evet abi.
Zaten açlıktan ölüyoruz.
Yeme diyorlar ya.
Yeme.
Ölüyoruz, ölüyoruz.
Su da içme diyorlar.
Yeme. Su da içme.
Tabii
Et de yeme, tavuk da yeme, yumurta da yeme.
Yeme.
yemiyoruz, yemiyoruz hatta.
Evet.
Allah için yani yediğimiz yok yani.
Miro. Hiçbir zaman, Allah korusun.
Biz Müslümanız diyoruz ama Kürt, Türk diyoruz, Alevi Sünni diyoruz.
Ben o boku bir kere yedim. Gerek yok.
Hep ayrım yapıyoruz. Nasıl bir Müslümanlık, o nasıl bir şey?
Sadece Türk Kürt de değil, birçok şeyde ayrıştık aslında.
Ya hepsinde var. Zaten 20 senedir var.
Çok var yani başka şeylerde, evet.
20 senedir aynı. Daha bir şey diyecek yani bir şey.
Çok kutuplaştık diyorsun. Çok kutuplaştık diyorsunuz yani.
He? Öyle ayrımcılık oldu. Sen Kürt, ben Türk, Alevi, Sünni, Yahudi, ne Müslüman. Hepimiz Müslüman. Elhamdülillah diyoruz, geçiyoruz. Bundan başka bir şey var mı?
Tabii, teşekkür ederim. Değişir mi sizce bu sene?
He?
Bir aydan az bir süre kaldı biliyorsun.
Allah için yana değişsin derim.
Evet.
İnşallah değişir diyoruz.
Evet.
Yani şu 8500 lira aylık, 5000 lira ev kirası.
Evet. 5.000'e yok bile şimdi.
Ya biz 5000 diye,
8-10 bin lira şu an ama eski kiracıysa onu bilemem.
She ignored.
ya biz 5000 diyelim.
Ne yapsın?
Evet.
8500 lira ev
Elektrik, su, doğalgaz ne
Hoş geldin.
aylık.
oluyor? Zaten bir asgari ücret.
5 lira ev kirası.
Hobbit hala.
Elektrik su desen 2 lira 3 lira gelir. Bu millet ne yapacak, ne yiyecek?
Ne yiyecek, ne içecek?
Kuru ekmeğe para kalmıyor.
Evet.
Ekmek yersen şükür edersin.
He.
Elbiseyi de vatandaş kendi hayrına versin daha iyi olur.
Ondan sonra bir şey beklemeyin yani.
Yani.
Kusura bakmayın, soğanı da bulacağız. Soğanın kilosu 30 lira.
Playmore hoş geldin.
Gerçek 30 liraya. Bir gün bir kilo domates 30 lira. Bundan başka var mı? Bizim millet daha uyanamıyor. Vatan millet dediğin zaman halk olarak vatanını seven insan, Cumhurbaşkanına bile ihtiyacım yok.
İban istiyor.
Evet tabii.
Deprem oluyor, İban istiyor. Yangın oluyor, deprem, İban istiyor. Peki ben verdim bu vergiler. Ben sana sakız bile ararken, çay içerken, şurada bile gezerken, şu mikrofonda konuşurken bu adam vergi veriyor.
Sele Zeyd'in.
Vergi veriyor. Her şey vergi veriyoruz. Peki bir felaket olduğunda deprem oluyor, yangın oluyor, her şey oluyor.
<laughs> Soğan Bey diyeceksin.
İBAN numarası veriyor. Ben verdim vergiler nereye gidiyor?
Doğru bu arada.
En ufak ben sana bir şey diyeyim. Bugün Adana'da, Maraş'ta, bir Antep'te deprem var. Yardım nerede? Adıyaman gitti.
Ben Kahramanmaraşlıyım, o kadar deprem oldu. Elbistan %80'i gitti. %80'i gitti.
Bir şey olmuyor.
Yok ya gider 3. 4. günde yardım ya. Benim halamın oğlu bile can verdi orada. Kahramanmaraş, Elbistan'a, Afşin'e kadar gittim.
90 depreminde de aynı olduk.
Ben Kahramanmaraş, Elbistan'a kadar
O evleri bedava mı yapıyorlar? Ev yapıyorlar diyorsun. Evler geri ödemeli.
Toplanan paralar nerede diye.
He.
millet
Toplanan paralar nerede? Ev yapılıyor.
Gidiyor abi işte eve.
Ev yapılıyor.
Sadece o değil kardeşim. 2002 bir dakika bir dakika.
La yürüyün gidin aslanım.
Vallahi yapılıyor.
Tamam abi.
La 90'da deprem oldu.
Ev yapılıyor, dur.
Toplanan para nerede?
Ya 2002'den beri toplanıyor. O paralar var ya.
Evet abi.
Allah'a emanet ol.
Buradan Maraş'a yol oluyor. Anladın mı demek istedim?
Kardeş en açıkçası bak en açıkçası 128 bak en açıkçası 128
Çok büyük paralar toplandı. O paraları geri alıyor zaten. Ücretsiz yapsın ya.
Abi oraya abi.
milyar dolar burada olsaydı o para bütün ülkeye yeterdi.
Abi bak o ayrı bir şey.
Peki o 128 milyar dolar nerede?
Ya zaten
Ha buradaydım bir de.
Bak. Senin yaşın kaç, başın kaç?
<laughs>
Kerata. Benim yaşım 60.
Ben de 20 yaşındayım.
90'da toplanan paralar nerede?
Sen buraya gel, yanıma gel, yanıma gel, buraya gel, buraya gel amca.
Heh, bak Zeyd.
Sen mi?
Sen
Bak Zeyd küçükken de böyleydi. Bak ortalık karıştı hemen.
Ha, bağırıyor dayı.
O zaman oraya geç abi.
Ben 60 yaşındayım.
Dur.
Kerata.
Ne yapayım abi, erken mi doyma?
Ben sana diyorum ya, senin bilmediklerin var.
Sen
Abi benim bilmediklerim falan var.
Sen daha yenisin.
Dayıyı al dayı.
Açıyorsun, dayı, açıyorsun telefonu. Bak açıyorsun telefonu, tamam mı? Araştırıyorsun. Bakıyorsun var mı yok mu? Anlıyorsun. Ne alakası var, ben 40 yıl önce mi doğsaydım? Ne yapayım, ne yapayım?
Lan kaz kafasını.
Kaz kafalı, ben hakaret etme bana. Dayı.
Geleceğin var mı senin?
Var.
Elinde kalsa yurt dışına kaç.
Vallahi kaçmam, billahi kaçmam.
Daha yaşın daha genç.
O zaman salaksın.
Daha gençle alakası yok. Dayı.
Bak senin geleceğin
Soytarı hokkabaz gibi 20 liraya sahne alıyorum, 20. Çıngıraklı bir maymun gibiyim, hokkabaz gibiyim, hokkabaz.
Yurt dışına kaçmaz. Niye? Uçak parasını denkleştiremez. Devam.
Geleceğin olsa var ya, sen Almanya'da gidersin, Amerika'da gidersin.
Vize için belgeleri toplayamaz.
Güzel kız kardeş, yeter ki sen rahat ol.
Para yok çünkü.
Biz sizin rahatlığını istiyoruz. Gençliği arama.
Mobilyacıyım abi ben.
Oğlum bana bak, bana adamla dalga geçme.
Boş verin lan.
Troll falan yapma, tamam mı?
Yok abi, troll falan yapmıyoruz.
Gelin biraz, gelin biraz bu tarafa.
60, 60. Kerata senin gibi.
Abi elini çek.
Tamam, Gel bu tarafa gidelim, bu tarafa.
Senin gibi ben de
Bak şey geliyor, gelin bu tarafa.
Anladın mı?
Kardeşim deprem vergileri toplanıyor ya 2002 yılından bu yana.
Evet abi, doğrudur.
O
Bunlar bir şey değil ya. Şöyle Bursa'dan kent meydanından sokak röportajı görmek lazım.
2002 yılından beri toplanan vergilerle de ev yapılabilirdi. Ücret almadan.
Aynen.
Anladın mı demek istediğimi?
Tamam abi. Tamam bak sen doğru diyorsun.
Gürkan 50 bit atmış, cansın balsın.
Onlar para alacak gene 20 sene ödemeli yapıyorlar oradaki Maraş'taki, Antep'teki daireleri, Hatay'daki. Yani mesela bak adam ev almış, rezidans almış, tamam mı? Daha 3-4 yıllık kredisini ödüyor ama yıkıldı. E şimdi adam bir daha borca girecek. Yani anladın mı demek istediğimi?
Doğrudur abi, tamam. Tamam abi, ben zaten bak şu an şu ortamda ben size hiçbir şey anlatamam.
Meydan karıştı. Tamam.
O ortamda değil, her ortamda anlatırsın.
Bunu aldım.
Abi.
Ben şöyle geleyim, sen öyle gel. Dur şuraya gel. Hayır hayır. Oraya geçmeyin abi, ben geçeyim. Gel buraya yanıma.
Ne kadar çalışıyorsun? Aylık ne kadar çalışıyorsun?
8,5 alıyorum askeri.
Kendi evin var mı senin?
Var. Yani babamın evindeyim yani ben.
Bir dairede mi?
Aynen.
Senin evin var.
Kaç kişi yaşıyor?
Bir dur abi.
Ha?
Sen şu anki gidişattan memnun musun kardeşim?
Ama bak ben sana şu anki gidişatla memnun değilim demiyorum.
Şu anki ekonomiden.
Ama bak sen burada şu an gelip abi sana ben bir şey demiyorum.
Ben soruyorum sana.
Tamam ben sana bir şey demiyorum.
Muhabbet ediyoruz ya.
Dur.
Reis kötüleme.
Sen diyorsun ki ben size burada ne kadar anlatırsam anlatayım anlamazsın.
Tırşıkçıya bak.
Biz seni anlarız. Niye anlamayalım?
Ben senden bahsetmiyorum.
Bir de şöyle bir şey var.
Bak abi, adam beni dinlememek için
Bak Dinleyeceğiz, dinleyeceğiz.
Mehmet hoş geldin.
Dinleye dinleye zaten birbirimizi güzel güzel dinleye dinleye doğruya var.
At abi.
Görüşe sahip olabilir, saygı duyuyoruz.
Tamam.
Kimseye kimse şu görüşe sahip olmak zorunda, öyle bir şey yok yani. Doğru değil mi?
Aynen.
Biz dinleyelim sadece. Bak gençler yurt dışına gitmek istiyor biliyorsun %90'ı. Bu çok üzücü bir şey maalesef.
Doğrudur abi bak. Aynen abi bak.
Diyorlar ki bak bir düğün diyorlar 300-500 bin lira.
%90 abartı.
Ben ev alsam diyorlar evler 1,5-2 milyondan başlıyor diyorlar.
Tamam abi.
Ben kiraya çıksam 8-10 bin lira diyorlar.
Tamam.
Eski kiracıları saymıyorum. Şimdi 3-4 bin liraya oturan da vardır, 5-6 bin liraya. Onları saymıyorum.
Doğru.
Diyorlar ki ben nasıl geçineceğim? Asgari ücret 8,5 diyorlar. Yani ev kirası 8 bin, elektrik, su, doğalgaz 10-12 bin diyorlar.
Abi bak
Bir de gıda masrafı var 14-15 bin diyorlar.
Ama Ben sana şu an burada şu anki gidişatın güzelliğini savunmuyorum ben sana.
Ne yapacağız diyorlar. Tamam.
Benim burada sana yaptığım şey ne biliyor musun?
Buyur.
Bu kadar insanın Hep beraber sadece böyle mevcut iktidarı kötüleyip abi sadece kötülemesi
Sabah yalan.
Niye yalanmış?
Bunlarda terbiye diye bir şey yok.
Niye Var.
Ahlak diye bir şey yok. Sen de yüz var mı ya?
Var.
Aç kalan filan yok.
Var.
Anladın mı?
Kötülemek değil ki bu, eleştirmek.
Abi bak kötülüyorsun, başka hiçbir şey yapmıyorsun, anladın mı?
Kötüye giden bir şey varsa tabii ki kötüleyeceksin yani.
Bak,
Şimdi adam yönetemiyor, adam beceremiyor. Ben kalkıp
Olmayan bir şey yoksa diyor kötü.
Zor.
Bak,
Hoş geldin.
Nasıl iyi diye gösterebilirim?
Sana şöyle söyleyeyim. Sen şimdi burada kötüledin ya.
Sana bir şey soracağım. Sen benimle konuş. Sen muhalefeti kötülemek derken eleştirmek diyelim. Senin her şeyi eleştirme hakkın var.
Ama bak-
Sen mesela muhalefeti eleştiriyor musun?
Ha?
Muhalefeti eleştiriyor musun Kılıçdaroğlu?
Abi bak ben eleştiririm.
Eleştirirsin değil mi? Tamam herkes eleştirir yani. Burada da eleştirebilir.
Bak ben Tayyip Erdoğan'ı da eleştiririm. Kılıçdaroğlu'nu da eleştiririm.
Bu yani kötülemek değil. Ya o abi sana kızdı.
Söylemek neresi kötü oluyor? Eksiklerini söylemek neresi kötü oluyor?
Ama bak ben eksiklerini söylemesi
Lemon Bey, görüşürüz oğlum.
Soğanın 30 lira olduğunu söyleyince neden kötü oluyor?
Bak abi sen beni bir konuşturmuyorsun. Ben bir konuşayım.
Tamam bir bakalım.
Bak, Olmasın da bak senin bunu söylemesinde sıkıntı yok.
Konuşsun da ne kadar dangalak olduğu ortaya çıksın, hadi bakalım.
Sıkıntı var demiyorum ben. Sen söyle.
Benim sana az önce sorduklarım var ya, onun üzerinden konuşalım. Buyur.
Bak abi tamam bunlarda sıkıntı yok diyorum. Ama bak insanlar gelip bunu söyleyince bir şey olmuyor. Hani sen burada gelip konuşunca oraya bakıp da demiyorlar ki aa bu böyleymiş de o zaman biz böyle yapalım demiyorlar.
Ne biliyor musun? Vatandaşlar gerçekleri böyle sokaklardan izliyorlar. Biz burada kimseyi tanımıyoruz. Bak seni de tanımıyoruz.
Zeyde bak ya.
Aynen.
Herkes hani vatandaşın nabzını izliyorlar yani.
Yedisinde neyse 70'inde
Evlerindeyken şimdi normal haber kanalları, ulusal medya, havuz medyası mikrofon uzatmadığı için ya da sadece paralı adam tuttukları için biz böyle rastgele mikrofon uzatıyoruz.
Doğru abi.
Şu an şuradan biri de direkt girebilir yani röportaja. Kimseye bir şey demeyiz. Bu şekilde.
2.
Konuşma fayda etmiyor diyorsun ya.
Ha?
Fayda etmiyor diyorsun ya.
1500.
Kimse sığır değil.
Ha.
Yani tabii ki izleniyor bunlar.
Ha?
İki tane ne kadar ediyor?
3.
Sigara içiyor musun?
İçiyorum.
Sigara ne kadar aylık?
35 ya aylık 800-900 lira.
He, aylık sana ne kalıyor?
Kalıyor abi işte 3-5 bir şey. Ben de bu zamana kadar boş çalışmadım ya.
3-5 kalıyor. Bir dur abi dur. 3-5 kalıyor. Hiç kenara atıyor musun?
Atıyorum abi. Aldım bak ben bak. Abi bak.
Bin lira atıyorum bana yetmiyor, senin 8 lira nasıl sana yetiyor?
Telefon çıktı, hadi bakalım.
Abi bilmiyorum, sen lüks yaşıyorsundur o zaman. Bak ama bak ben bu telefonu da kendim aldım babamdan 5 kuruş para almadan.
Sen de lüks yaşa, yavşak.
Üstümdekini de kendim aldım 5 kuruş para almadan. Evime de yardımımı yapıyorum abi.
Mehmet, görüşürüz balım.
Ne doğalgaz olsun, suyu olsun, elektriği olsun, yemeği olsun.
Babam çalışıyoruz bak, benle babam çalışıyoruz, bir aileye bakamıyoruz.
İyi bayramlar.
Sen nasıl
Sikine göre yönetiyor. Keyfi yönetim.
bakıyorsun ya? Para da kenara atıyorsun ya. Benle babam çalışıyoruz, bir aileye bakamıyoruz. Benle babam.
Tamamdır abi öyle olsun.
Sen o telefonu kullanıyorsun, ben o telefonu kullanamıyorum. Sen yalan söylüyorsun. Seninki baba parasıdır oğlum, baba parası.
Baba parası falan değil benimki bak. Eyvallah bak.
Lan bu yaşta iPhone bilmem kaç alacak parayı nereden kazanmış olabilirsin? Kim verecek lan sana 15 yaşında o kadar para? Ne anlatıyor lan bu? Yalan söyleyerek kendi geleceğinizi mi karartmak istiyorsunuz? Benim de oyum reise lan. Sizin geleceğiniz bok içinde geçsin, sürünün diye ben de reise vereceğim.
Yalan. Ayakkabı niye yırtık? Niye almıyorsun?
Yırtık mı abi ayakkabım benim?
Abi o ayakkabı giyilmez ya.
Vallahi alkış arkadaşlar.
Kızlar gibi.
<laughs> Ne yırtık abi ayakkabı?
Sana yırtık doğru söylüyor.
Buraya mı diyorsun abi?
Ben iki kişi bir aileye bakamıyorum. Sen nasıl tek kişi bir aileye bakıyorsun ya abi?
Kim bakıyorum dedim aileye. Sen beni anlamıyorsun ki.
Benim kişi aile sen demedin mi ben tek başıma bakıyorum?
Bak biz aile 5 kişiyiz abla. Abi.
Çalışıyorum, köşe atıyorum.
Bak abi. Abi bak.
Tamam heyecanlandım.
Bak abi.
İyi atıyorsun ha, at at. Ben 60 yaşındayım, iyi atıyorsun. Güzel atıyorsun. Teşekkür ederim. At at.
Ben konuşmak istemiyorum.
Adam gibi adamsın zaten. Lan senin yaşın kaç?
Ya diyorlar ki lüks yaşayamıyoruz, bir şey yapamıyoruz diyorlar.
Adamım. Ben söyleyeyim sen de 20 yaşındasın. Kırık. Senin 30 yaşında evladın var lan benim.
Bana baksana nasıl konuşuyor yani.
Tamam, sakin sakin lütfen. Lütfen şey yapmayalım.
Daha büyüyeceksiniz, daha yetişeceksiniz, daha
Lan gençsiniz daha. Yarın gelecekleri sizlersiniz.
Gerek yok abi ya.
Evleneceksiniz.
15-16 yaşında kalkıp burada ne konuşuyor ya?
Arkadaşın yaşını sormak istiyorum. Kaç yaşındasın?
20 yaşındayım abi ben.
20 yaşında. Okuyor musun? Bir saniye.
Okumuyorum abi, çalışıyorum ben.
Okumuyorsun, çalışmıyorsun.
Aynen.
20 yaşında mısın? Nasıl 20 lan? 15 yaşında lan bu. Aa. Gençler ben de 60 yaşındayım. Gerçi bana inanırsınız değil mi?
Çalışıyorum.
Aynen.
20 yaşında. Sen neden peki başkaları gibi iyi şartlarda yaşamak istemiyorsun?
Zafer, evet.
Mesela bir üniversite okumak.
Abi bak şükür edeceksin. Bak ben kendi halimden.
Şükür edin.
Kardeşim sen ezberlenmiş cümleleri Ya şükrediyorlar zaten.
Abi ne ezberleyeceğim ya?
Allah'a şükrediyorlar.
Ya dayı Ben neye ezberleyeceğim ya?
Kime şükrediyorlar?
Soğan ekmeği bulursa şükür et oğlum.
Yaşındaki gençlerin
Bak soğan ekmek bulamıyoruz. 30 lira olmuş diyorlar.
Az önce lokantaya gittim. Bir pilav, bir ıspanak yedim.
Sıradakiler ne la? Abi, la, ula ekmekler şeye sandviçe kuyruğa girmiş. Şükür, siktir lan da şükür lan.
Taner.
Kardeşim bak, sizin anlamak istemediğiniz şu. Ülkenin
Vallahi bak.
Ülkenin %70'i asgari ücretle neredeyse geçiniyor ve yani evini bile geçindiremiyor, kirasını bile veremiyor.
He, sen
Belki sen veriyor olabilirsin. Ama ülkenin %70'i veremiyor bunu. Senin babanın evi olabilir.
Veriyor.
Ama çoğu %70'i kirada oturuyor bu insanların. Yani
Biraz zorunlu harcama oğlum. Sike sike veriyor herkes ya.
Kira, elektrik, su, doğalgaz derken bir şey kalmıyor diyorlar. Hani lüks yaşamakla alakası yok yani.
Sen mesela olabilirsin. Mesela telefonunu alabiliyor olabilirsin. Yani sana yetiyor olabilir. Ama bu ülkenin %70'ine yetmiyor.
Search et. Hayır abi.
Bak sen mesela 20 yaşındasın değil mi? Diyelim evlenmeye kalkacaksın. 21-22'ye geldin. Şu şartlarda İstanbul'da kiraya çıksan 8-10 bin lira. 8-10 bin lira, 15 de var, 20 de var, 30 da var, gidiyor böyle, tamam mı? 50 bin liraya da vardır arkadaşlar kira başka semtlerde. Şimdi şöyle bir şey var. 8-10 bin liraya ev tutacaksın. Elektrik, su, doğalgaz 13-14 bin lira olacak değil mi? Gıda parası da var. Eşinle beraber yeseniz iseniz hadi 3 bin diyelim bak. Çok söylemiyorum. 4-5 bin demiyorum. Yol parası da var. 16-17 bin lira yapıyor. İkinizin maaşı asgari ücreti alsanız komple bunlara gidecek. Sen ne kenara para atabilirsin ne başka bir şey. Evler zaten 2-3 milyon olmuş. Arabalar şu an eli yüz düzgün bir araba 300 bin 400 binden başlıyor. Sen de biliyorsun.
Aynen.
Tofaş'a Normal arabalar yani, hayır binilebilecek demek istedim.
Normal yani.
Şimdi Tofaş arabaya Tofaş'a 100 bin lira istiyorlar. Aşırı bir şekilde bir pahalılık yok mu? Sen dedin ya az önce şükretmeniz gerek.
100 bine baktık abi.
Abi bak sen bana bir kere...
Lüks yaşıyorlar diye.
Hayır lüks yaşıyorlar değil.
sana nasıl geliyor mesela?
Abi lüks yaşıyor değil bak. Abi bilmiyorum, sen lüks yaşıyorsundur o zaman. Herkes lüks yaşayabilir.
Dedin ya, demek ki lüks, demek siz lükse kaçıyorsunuz dedim.
Hayır Hayır abi öyle değil.
Ben kayıtlarla gösteririm.
Bak tam kayıtlarda gösterirsin. Abi bilmiyorum, sen lüks yaşıyorsundur o zaman.
AK Parti'ymiş, MHP'ymiş, CHP'ymiş, İYİ Parti'ymiş. Ya bununla bir alakası yok ya.
Yes, İbo.
Hiçbiri bizim babamızın oğlu değil.
Tayyip Erdoğan'ı mı övüyorum ben sana burada? Ben size burada...
Demin öyle dedin.
Abi ben sana...
Değiliz dedin.
Abi bak.
Mevcut sistemde şikayetçi
Baba hadi kaçalım biz ya.
Tamam, ben sana sadece şunu söyleyeyim.
Bak abi bak ben...
Oy kullanacaksın, 20 yaşındayım dedin.
Aynen.
Kime oy vereceksin?
Abi bak ben bunu sana söylemem. Niye söyleyeyim abi?
Yok, bu normal bir şey.
Abi bak ben bugün bak şimdi bak ben bugün oyumu versem.
Reise oy verecek,
Gönlünden kim geçiyor?
Muharrem İnce'ye veririm abi ben.
linçlenmemek için. Al işte bak.
Bak o niye veriyorum? Şimdi bana burada demeyin. İşte Instagram'dan izlemiş, TikTok'tan izlemiş de gaza gelmiş de veriyor demeyin. O adamın var.
Ben bir şey demedim ki sana.
Tamam.
Sen zaten savunmalı konuşuyorsun.
Hayır abi demeye hazırlanıyorlar da demeye hazırlanıyorlar. Ben ona veririm abi. O niye? Vaatleri bana uyuyor. Şey demem yani, anladın mı? İşte ölüyoruz, bitiyoruz demem yani.
Ya senin bir vade ihtiyacın yok ki. Senin zaten paran varmış, yetiyormuş, sigaranı alabiliyormuşsun, rahat yaşayabiliyormuşsun, 5 kişilik aileye bakabiliyormuşsun. Sen ne vaat verdi acaba sana? Senin zaten tuzun kuruymuş kanka. Ot mu? Ot daha işlevli bundan. <laughs>
Bak ben bizim evde abi annem babam ben 3
Paris Saks hoş geldin.
Bu bitiyoruz diyenler peki sence yalan mı söylüyor?
kişi çalışıyoruz. Ne?
Hani ölüyoruz, bitiyoruz.
Yalan söylüyor.
Mahvolduk.
Bak yalan söylüyor demiyorum sana.
Delmayra hoş geldin.
Sence onlar neden öyle söylüyor?
Evde 3 kişi çalışıyoruz diyorum sana.
Evet.
Benim bir ablam var, bir kız kardeşim var.
Evet.
Anladın mı?
Hepsi de okumuyor ama yani.
Bir
Ottur günah yoktur.
Hepsi de okumuyor. Mesela okumayı genç yaşta bırakmış.
nasıl ben okumaya ben abi öyle değil, benim babam beni çalış.
Babaları bunları çalıştırıyor mesela yani öyle. Öyle sen 20 yaşındasın, senin yaşındaki gençlerin üniversitede olması lazım.
Benim babam bak doğru
Abi 20 yaşında bir gencin okulda okumuyor, fark etmez bak. O da fark etmez. Festival festival agalarla çadırlarda gezip ceviz kırıyor olması lazım. 20 yaşın anlamı budur. Sen eğer ben mobilyacıda çalışıyorum, parayı kırıyorum, ben rahatım diyorsan sen eksiksin. Sen hayatında agalarla bir festival görmemişsin. Bu chatte birçokları görmedi. O işte Arisaks belli bir yaştan sonra anlaşılıyor. Jürgen sen hoş geldin. Yemek yiyip nefes almayı yaşamak sanan bir velet. Bunu fareler de yapıyor. Farkın ne? Devam.
diyorsun.
Eğitimini tamamlaması lazım.
Bak benim
Sen eğitimini tamamlayamamışsın.
Fareler de özür dileyin.
abi bak ben spor lisesi
Daha iyi sosyal hayatı olan fareler var bu arada. Şundan daha iyi sosyal hayatı olup hala da halinden şikayetçi olan, yani insana daha yakın fareler var.
çıkışlı bir çocuğum, tamam mı?
Niye spora devam etmedin? Belki milli sporcu olacaktın.
Bak ben niye spora devam etmediğimi söyleyeyim sana. Bak doğru diyorsun.
Hı.
Ben üniversitede okumak istemedim. Kendi kendime dedim ki okumak hani benim ihtiyacım yok okumaya. Ben dedim çalışırım dedim.
LOL atıyor değil mi?
Babamın parası var, yok ihtiyacım yok. Ben fabrikasını işletirim.
Okusam da iş sahibi olamayacağım.
Ya gel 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 kardeşim sen.
Geliyor hadi.
Dur abi dur. Hani diyor, dur.
Gel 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 gel.
Hani diyor ya Muharrem İnce'ye vereceğim.
He.
TikTok'ta görüyorlar bunlar. Instagram'da görüyorlar bir videolarını.
Gel yanıma gel, orada konuş.
Oyunu bunlara bunlar da oyunu onlara vermek istiyorlar.
Abi 2 dakika önce sana ne dedim abi ben?
Ben kimseye vermem ki Allah'tan başka kimseye vermem ama hükümet bitti. Hükümet bitti.
Son bir şey söylemek istiyorum. Yani bu adamlar halkla da halk.
Dumor okumaya ihtiyacı yok herkesin abi, öyle bir şey yok. Ya herkes avukat, herkes mühendis, herkes doktor, herkes öğretmen. Arabanın motorunu kim tamir edecek? Motor bölümünden mezun olunca şey mi? <laughs> Tamirhanede mi çalışacaksın? Aynen. Yok abi. Evi kim boyayacak? Evet abi. Ayakkabının yırtığını kim yamayacak mesela? Ya da ayakkabı fabrikasında kim çalışacak? Artık ona da üniversite mezunu istiyorlar değil mi? Fabrikamızda çaycı olarak çalışmak üzere üniversitelerin ilgili bölümünü bitirmiş, 4 dil bilen, değil mi? <laughs> Artık öyle abi ilanlar. Çok var çünkü. Nasıl yaptıracaksın o adama o işi? İşte her yerde üniversite. Bu arada yanlış anlaşılmasın bak, evi kim boyayacak, yok işte o motoru kim tamir edecek falan. Bunları aşağılamak için söylemiyorum. Birçok beyaz yakadan daha çok kazanıyor adamlar. Zaten öyle. Ha,